Biraz o hadisleri işaret buyurdunuz. Hadis, yani daha doğrusu şöyle diyelim, şöyle sormak isterim. Efendimizin getirdiği, tanıdığı o toplumda olmayan ve kadınlar lehine, kadının onurunu koruma yönünde, kadının onurunu koruma yönünde bir şey taşıyan, duyarlılık taşıyan değişmeler. Daha sonra ve tırnak içinde kadına verilen haklar, tanınan haklar kadınla ilgili olarak Efendimizin getirdiği, sonradan adım adım bir anlamda işte o Emevi ve diğer süreçlerde gasp edildiğini görüyoruz. Yani mesela gerçi bunlar çokça bu kitlesel iletişim ortamlarında tartışıldı. Biraz da gerilim içinde, biraz reyting motivasyonlu maalesef anlama ve anlatma adına değil de büyük oranda. Mesela kadınlar camiye gidiyorlar değil mi? Mescide gidiyorlar. Cuma namazı kılıyorlar, cenaze namazı kılıyorlar.
Evet, peygamber döneminde öyle.
Ve yani bugün ya birçok bu tür haklar var. Fakat bunların zaman için kadınların
Ve sorumluluklar. Sorumluluk aynı zamanda hem hak hem sorumluluk. İbadet sorumluluğu vardı. Cuma'ya gidiyordu mesela kadınlar. Lütfen sözünüzü unutmayın, ben söyleyeyim.
Estağfurullah.
Salt, salt hak değil. Sorumluluktu. Yani hakkı almak bir zulümse sorumluluğu kaldırmak çok daha vahim bir şey. Yani cuma namazı için çağrıldığınızda cumaya gidin hitabı herkese, burada kadın erkek yok. Hazreti Peygamber döneminde öyleydi ama daha sonra Hazreti Ömer eliyle bunun kaldırıldığını biliyoruz. Vakit namazlarına kadınların gittiği zaman Hazreti Ömer'in sizin buraya geliş sebebiniz ibadet değil, gösteriş, birbirinize neyim var neyim yok göstermek üzere geliyorsunuz diye. Tamam, bu tespitiniz doğru olabilir ya Ömer, doğru olabilir ama bu çok radikal bir çözümle artık gelmeyin buraya. Mesela bu, yani bu Emevilere gelmeden, daha Emevilere gelmeden Hazreti Peygamber'den sonra Peygamber ölür ya da öldürülürse gerisin geriye eski adetlerinize mi dönersiniz yönünde bir ayeti kerime var. Arapların peygamber sonrasında cahiliye dönemindeki hamiyet denilen hamiyet, kimseniz, mesela erkekseniz erkeklerin egemenliğini savunursunuz. Şu kabiledenseniz o kabilenin egemenliğini savunursunuz. Yani tekil olarak kendi kişiliğinizi odağa koyduğunuz zaman Kur'an-ı Kerim buna hamiyet ismini koyuyor ve bunun cahili bir tutum olduğunu söylüyor. Yani empati ya da bizim tabirimizle hemhal olmayı, karşıdakinin durumunu anlamayı hiçbir şekilde önemsemeyen, kendini merkeze koyan bir tutumdur bu ve Peygamberimiz sonrasında maalesef bu tutum hemen başlamıştır kadın konusunda. Lütfen siz sorunuzu.
Hazreti Ömer'le birlikte bilhassa.
Hazreti Ömer.